Slogan yok, bunu çek ve de tat sen. Tattırevallide bende bu tat. Hip hop hislerim üzerine çıktı birkaç çıtı çıkmaz rapçiden isyan fuck. Dimitri Mendeleyev gibi bak beyin sistematik devir işler kalk. Benden hızlı gitmeye çalışanların da bademcikleri patlar ha. Yaşlandım sanki ruhi mücerret, kelleme kendim kaldı mükellef. Kalemi doladım eli yazdım müebbet. Kanlı butan kutun aktı mürekkep. Dip vokal atmana bak bok atan da var, her kafadan ses çıkmasa olmaz. Milimi milimine bu mic'ın fight'ı. Gerinin filmi bu harbi tüketecek. Daralana pas bu da yaralana kan. Karala bu defteri karala bir tan. Benden hızlısı bir arabada var ve de arabada benim onu parala bilen. Vaat et gel ben muhalifken sana mal etmem beni maret rap. Pimpon topu gibi sekti bu şeklin olmadı ama ben azat etmem. Tezimi çürütemedi iki geri kafalı bir geri bakalım. Elime dolu bu kalemi yala bakalım adım alamadı buna taramalı deme taramadım ama korumana kapıda bırakıp önüme geçemedi kanamanı kapıdına patarak adam olacak adamın akalı gibi boş. Bak bu da benden son pat koş.
Bu benim metodum, defolun basıp kayda. Alaylı rapçilerden görmedik bir fayda. Bu bir kaos, dilim balalayka. Hakkımda dediklerin için yüze tut ayna. Bu benim metodum, defolun basıp kayda. Alaylı rapçilerden görmedik bir fayda. Bu bir kaos, dilim balalayka. Hakkımda dediklerin için yüze tut ayna.
Test et bunu ve destek bulun. Rap esnek dilime bir yakışır moruk. Dipten geri yüklen bir tüfler. Verse aralarında alacağım soluk. 2006'dan fırtına rhyme sen bilmezsin mazim tam zorluk. Korkumun üstüne hızlıca gittim, geride kalanlar bak sift oldu. Nesta bebeklerin hepsi mi fos bana este bebeklerim hangisi dost? Testosteronumu test et erkek ataerkilinde yıkılır post. Patenti bende fleximin otantik al bunu kendine kombin yap. Ve de bombing duvarda güzeldir sen buna sadece netten bak. 7 düvelde benim mahlas var. Manas atlas rapperin rakkaslan. Yere kalmadı kanlara karta bir kalbine pompala beni bir de vur baslan. Küstah biri tam rüsva değil ve müstahak hepinize yüz bar bey takıl yok mori sizde süs lan beyin ve artık flexte üstah benim. Beni metafiziksel olarak açıkla, böylesi varsa da söyle birkaçında. Hep benim açımdan kaçık bu yazıt ve kasıtlı yazıldı basın bu hasla. Minimum müttefik minimum ittifak pas geçemedim bu tarzı. Piramide göre benim şansım yok ama hip hop hep benimle kalsın.
Bu benim metodum, defolun basıp kayda. Alaylı rapçilerden görmedik bir fayda. Bu bir kaos, dilim balalayka. Hakkımda dediklerin için yüze tut ayna. Bu benim metodum, defolun basıp kayda. Alaylı rapçilerden görmedik bir fayda. Bu bir kaos, dilim balalayka. Hakkımda dediklerin için yüze tut ayna.
Benim metodum bir kaos. Bu benim metodum bir kaos. Bu benim metodum
Bu benim metodum, defolun basıp kayda. Alaylı rapçilerden görmedik bir fayda. Bu bir kaos, dilim balalayka. Hakkımda dediklerin için yüze tut ayna. Bu benim metodum, defolun basıp kayda. Alaylı rapçilerden görmedik bir fayda. Bu bir kaos, dilim balalayka. Hakkımda dediklerin için yüze tut ayna.
Bu benim metodum defolun basıp kayda. Alaylı rapçilerden görmedik bir fayda.
Radyoaktif.